Sakın Fransız markalara asla iltifat etmeyin. Bunları satın almayın.
CUMHURBAŞKANI RECEP TAYYİP ERDOĞAN'IN boykot çağrısına siyasilerden de destek geldi...
Eğer karşı taraf böyle bir boykotu uyguluyorsa Türkiye'nin de buna cevap vermesi kaçınılmazdır.
Bu siyasi şizofren ne hakla İslam'ı yapılandırmayı hedef olarak belirlemiştir? Tüm Türk ve İslam alemi bir olmalı, beraber hareket etmeli, zalim ve emperyalist komplolara birlikte cephe almalıdır.
FRANSA'YA BİR TEPKİ DE MEMUR SEN'DEN GELDİ. Memur Sen yurdun birçok kentinde Fransa'ya tepki etkinliği düzenledi... Öte yandan boykot tepkisi İslam dünyasında da dalga dalga yayılıyor... Kuveyt, Pakistan İslam Cumhuriyeti, Fas, Azerbaycan ve Malezya'da da boykot kampanyası başladı... İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif Twitter'dan yaptığı açıklamada Macron'u dini istismarcı olarak nitelendirdi... Günün en çarpıcı manşeti ise İran'ın Vatan Emroz gazetesinden geldi. Gazete Macron'un karikatürünü yayınlayarak onu Paris şeytanı olarak nitelendirdi.
Puis de l'accord européen trouvé en décembre dernier.
Macron'un aksine Fransa Ekonomi Bakanı Bruno Le Maire geri adım attı. Fransa'nın Türkiye ve Müslüman ülkelere boykot uygulamayacağını ifade etti.
The point which is really very clear is that there is